Beyler şöyle geçin. Geç, geç.
Abi başkan ne diyorsa o. Başkan ne diyorsa o. Arabada bayan var, bayan, bayan.
Atma, atma. Lan şurada.
Allah Kur'an Musaf çarpsın. Şu yaptığınız son olay vallahi de billahi de olay değil. He.
Yanlış.
Şu yaptığınız Kur'an çarpsın olay değil. Yazıktır günah.
Yürü yürü. Hayır hayır bir dakika.
Allah çarpsın.
Abi. Yapmayacak.
Basılmışlar. Arabayı aldırırım sen.
Aracı alır mısın?
İtfaiye girecek, itfaiye girecek.
Tamam. Hemen alacağım.
İtfaiye gelecek. Hemen şöyle aracı müsait yere bak.
Arkadaşlar içeride aygazlar var.
Yok sen bana niye vurdun?
Ya şu şey yok mu? Tuzak şey, çivili bir şey oluyor ya hani.
Kapan.
Kapan.
Hadi beyler, haydi burada beklemiyoruz. Beyler sakin sakin. Hadi artık. Tamam, olan oldu artık. Tamam hadi.